Oğlum böyle olmaz ya. Yok Barcelona, yok Real Madrid, yok Manchester United. Bu oranlarla biz parayı bulamayız oğlum.
Ne yapacağız peki?
Kimsenin bilmediği yabancı liglere takılacağız oğlum.
Yapma be abi. Daha biz kendi ligimizi bilmiyoruz. Yabancıların liglerini nereden bileceğiz?
Bir bilene soracağız Şükrü.
Kime?
Gel peşimden, follow me. Hayatını yaşa oğlum.
Bu hafta Fenerbahçe Sivas maçı var. Yaz Sivas'ı korkma.
Ya Sivas deyip durma bana, adamın canını sıkma, kümeye düşeceğiz.
Yaz Sivas'ı bul parayı.
Bana bak. Şu üst kat komşunun oğlu Mourinho Kerem var ya. Onu çağır gelsin. Hüseyin abin çağırıyor dedim, hemen gelir.
Nedenmiş o?
Nedeni medeni yok. Ben çağırıyorum Emine. Hemen gelir.
Kusura kalma Hüseyin Efendi. Biz komşularımızdan sıfır sorun istiyorsun. Çağıramam.
Çağır dedim, adam hasta etme.
Bitmez bunun derdi, bitmez. Şimdi bizi bıraktı, komşulara uzanıyor. Hı. Gel bakalım. Alın size Morhinyo Kerem.
Merhaba Hüseyin abi, Şükrü abi.
Ne haber?
İyiyim Hüseyin abi.
Hoş geldin yürüyen Fixter.
Nasıl durumlar Mourinho?
Durumlar fena Hüseyin abi. Barcelona Real Madrid'in karizmasını fena çizdi, beşlik yaptı.
Yapma ya.
Zaten Barcelona ile oynarken bir top daha koymak lazım sahaya Hüseyin abi. Bunlar topu hiç vermiyor rakibe.
Ben en çok İskoçya ikinci ligini seviyorum Mourinho.
Ben de oradaki viskiyi.
Bunlar değişik kültürlere çok meraklıdırlar Morhinyo'cum. Bunlara iki tane İskoç eteği giydireceğim böyle. Vallahi çok şık olurlar.
Adamı hasta etme Emine. Sen konuş Mourinho. Nedir şu İskoçya ikinci ligin durumu?
Oradaki maçlar sakat Hüseyin abi. Dumbarton Peterhead maçı var bu hafta. Acayip bir maç.
Hadi ya. Niye?
Dumbarton sonuncu, Peterhead Dumbarton'ın bir üstünde.
Eyvah!
Eyvah ki ne eyvah abi. Dumbarton'ın iki tane kart cezalısı var.
Yapma.
Peterhead'in de ön liberosunun adelesi çekiyor.
Yani ne olur?
İki takımın da puana ihtiyacı var Hüseyin abi. İyi maç olur, çok gol olur. Baktım havada yağışlıymış. Zor maç olur.
Kaygan zemin. Üstad Şükrü.
Yazayım abi.
Arada siz Kerem'le takılın da bari havalardan haberiniz olsun. İskoçya yağışlıymış.
Sinir etme adamı. İşin yok mu kızım senin?
Var tabii, olmaz olur mu? Bu dünyada işi olmayan bir tek sen varsın Hüseyin ve çetesi damat Şükrü.
Fransa ikinci liginde çok güzel top oynuyorlar Şükrü.
Vay be.
Çok çekişmeli geçiyormuş oğlum.
Hayda.
Peki sen ne düşünüyorsun Mourinho Kerem bu durumda?
<laughs> Alakası yok Hüseyin abi. Bu Fransızlar futbola çok Fransız. Çok sıkıcı oluyor maçlar orada. Gol falan olmuyor.
Bu hafta iyi maç yok mu yani?
Bu hafta Nantes Sedan maçı var. Ama bir şey olmaz oradan. İki takım da beraberliğe razı olur.
Beraberlik. Bu maçı alt yazalım Şükrü.
Yazalım abi.
Söyle bakalım Mourinho Kerem. Rusya'da durumlar ne?
Rusya Ligi bitti Hüseyin abi. Kış var orada. Zenit şampiyon oldu bu yıl. Çok iyi top oynadı.
Oğlum sen gidip biraz ders çalışsana. Nasıl mühendis olacaksın? Nasıl doktor olacaksın? Bütün gün futbolla yatıp futbolla kalkıyorsun.
Ben doktor olmayacağım ki.
Ne olacaksın?
Teknik direktör.
Oğlum teknik direktör olmayı kolay mı zannediyorsun sen?
Bizim sınıftaki çocukların hepsi ya doktor olacağım diyor ya mühendis. Orada çok rekabet var. Vallahi bunların hepsi doktor olursa ileride hasta bulamazlar. Ama hiçbiri teknik direktör olmayı düşünmüyor. Yani işim zor olmayacak Haluk amca. Rakibim yok.
Vallahi Haluk abi, bu çocuktan hiçbir şey olmasa çok iyi tır şoförü olur. Bilmediği yer yok.
Hadi hadi derslerin başına hadi. Hadi. Yılmaz Vural bile senin kadar çok futbolla yatıp kalkmıyor. Hemen derslerin başına gidiyorsun. Babana selam söyle.
Tamam.
Biz de tüyelim istersen.
Ne?
Yok, e, biz de gidelim isterseniz dedik.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar Haluk abi. Saygılar.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.